Ben bugün saatte arkadaşlar W W E iki K'ya başlıyoruz. İnşallah beğenirsiniz. Ee, yani Sülük, e, SülükPRO ile W W E iki K'ya başlıyoruz arkadaşlar. İnşallah Sülük, SülükPRO'nun W W E iki K'sını beğenirseniz hemen play diyoruz. Career diyoruz ve e, new diyerek yeni bir kariyer oluşturuyorum. Tamam, orta boy. Skin tonu bembeyaz yok mu? Bembeyaz. Tamam, bu iyi. Hairstyle. Bakıyorum ve kilitlemişler. O zaman bizim hairstyle'ımız bu olacak. Ee, saç rengimizde yeşil yok mu be? Tamam, sarı yapalım. Saç rengimizi ya da kahverengi. Bunu böyle yapıp bunu da sarı yaparsak saçma oldu ama olsun. Ve hemen bir tane kostüm yapıyoruz. Ha, güzel bir kostüm istiyorum. Bence şu güzel. Şunun şeyi var mıydı? O zaman da şeyimiz gözükmeyecek de. Tamamdır, bu olsun. Ee, özel gücümüz bu olsun. İsmimiz Sülük Pro. Sülük Pro. Ee, girişimizi seçelim. Şu olsun ve save dedik. SülükPRO ile başlıyoruz. Ee, start career dedik ve başlıyoruz. SülükPRO yirmi dokuzuncu e, yani en sonuncu yerde. SülükPRO ile tüm her şeyi kazanacağız. Arkadaşlar, SülükPRO bizim göz <laughs> nurumuz ve bu adamı yenmemiz gerek önce. Şimdi kanaldaki kendi adımı W W E iki K'daki oyuncuma verdim. Bunu neden yaptım bilmiyorum ama inşallah beğenirsiniz. Ee, şimdi quit diyelim ve e, başlıyoruz. SülükPRO e, tanımadığı bir adama karşı oynuyor. Tap on screen while is range to strike your open to time. Tamam, okuyamadım hepsini. SülükPRO geliyor. SülükPRO. Du, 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 di.
Arkadaşlar. Tamamdır, sesini kısalım. Ve Handsome Dave. Ve maç başlıyor. Handsome Dave mi yoksa SülükPRO mu? SülükPRO bir tane atış deneyimi yaptı ve SülükPRO yedi yumrukları Sülük, Sülük, Sülük yapıştırdı yere. Yapıştırdı ve bir omuz daha koydu. Vurdu. Tak. SülükPRO. SülükPRO yedi yumruğu düştü yere ve kalktı hemen. Tak dedi Sülük ve yine düştü. Sülük çok dayanıksız. Ama SülükPRO ile şampiyonluğa gideceğiz. Hemen çık şuraya. Tak. Tak. İndir oğlum. İndir. İndir oğlum. Sülük vursana oğlum. Tak. Tamamdır. Sülük indirdi yere. Sülük çıktı. Sülük saçma bir hareket ama şuna bir ders verme zamanı ve yanlış yer. Bize bir hareket çekti ve hemen kalktık. Biz de vurduk yere. Şimdi signature çekmemiz gerek. Abicim vurduk bir tane. Hayır oraya değil. Abi ben bir şey yapmamıştım ki ya. Bu arada gecenin arkadaşlar saat e, biri. O yüzden çok bağıramıyorum yani. Signature çekecek adam. Tak, bizim de signature'ımız da olsun. Fırsat vermemeye çalışıyorum. Ha tamamdır. Kalktı ayağa ve signature. Tak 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 tak. Müthiş bir hareket. Adamın da signature'ı yok ve ayağa kalkması şu an çok zor. Çünkü bizim finisher'ımız da tekrar ölecek. Tak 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 tak. Bir finisher daha geldi. Ve şimdi pin zamanı. Bir, iki, üç ve SülükPRO kazandı. SülükPRO bu elin, bu maçın galibi oldu. Arkadaşlar güzel bir maç oldu.
Aa, adam ezikti. T R D ile oynayacağız. Continue. Kimle oynayalım? Şu yetmiş beşlik ayı ile oynayalım ve SülükPRO ikinci maçına çıkacak. SmackDown gecesi. Rusev ve ilk çıkan SülükPRO. SülükPRO. Arkadaşlar SmackDown gecesinde SülükPRO oyuna girdi. Oyuna girdi derken çıkışını yaptı. Team Sülük kurmak istiyorum. <laughs> Tak ve is Tekustra, Tenakustra, ee, bir insan dışı varlık. Bundan korkulması gerek. Ama SülükPRO bu adamı halt edecek. Gelmesini bekliyor kendisine doğru SülükPRO ve müthiş yumruklar. Hop. Hop, SülükPRO yerde. Adam adama karşı SülükPRO yumruklar ve adam yerde. Ee, çok yanlış yere bir şey yaptım. Yanlış yere bir finisher yaptık. Tak. Tak. Yanlış yere atlayan adamın izdihamı. Hop bize bir vurdu. Tak. Vursana Sülük. Sülük ne yapıyorsun SülükPRO? İndir şunu. SülükPRO ne yapıyorsun? Abi aşağı indirecektin ya. SülükPRO bu maçta zorlanıyor bir insan dışı varlığa karşı. Tak, bir vuruş daha. Bir yumruk daha yedi SülükPRO. Şimdi karşı adamdan ataklar ve Sülük Pro'nun canı çok azaldı. Yani kondisyonu çok azaldı Sülük Pro'nun. Yanlış bir hareket daha ve SülükPRO yerde. Sülük Pro'nun cidden kondisyonu çok azaldı.
Bir yumruk daha yedi şimdi. SülükPRO yerde. Cidden çok zorlanıyor bu adama karşı. Tak, bir yumruk daha yedi Sülük. Bir yanlış hareket daha ve SülükPRO yerde. Adamın signature'ı çıktı. Ve signature. Hayır. Ve SülükPRO çok zor artık kalkması. Bir pine karşı nasıl dayanacağım bilmiyorum. Çünkü arkadaşlar ben e, pine karşı çıkmayı bilmiyorum yani. Çok zor. Ve vur o. Vur Sülük. Vur. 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 SülükPRO'nun da signature'ı doldu. Ve signature time. Signature time ve SülükPRO. Adam geberdi resmen. SülükPRO müthiş bir signature çekti. Şimdi finisher için bekliyor. Ve bir finisher da Sülük Pro'dan. Şimdi SülükPRO finisher'ı başarılı, on beşte gayet iyi. bir, iki, üç ve SülükPRO kazandı. İşte bu. Brock Lesnar. My Superstar'a hemen bakıyoruz. Yani arkadaşlar hemen şöyle bir şey yapmak istiyorum. My Superstar. Hem back. Ee, edit. Şu değil. Ve şuraya gel. Ve Save Superstar dedik. Hmm.
Şöyle hemen girişini değiştirmek istiyorum ve tamamdır, Save Superstar dedik, bir maç daha geliyor SülükPRO. SülükPRO ressam kariyer ve bugünkü maçı El Hooligan'la. Pro cidden zorlanacak gibi gözüküyor. Top on your opponent move. Pro, SülükPRO girdi. Ringe girecek şimdi. Şu adamın yakışıklılığına bakın. Maskenin altında asıl gerçek bilinmiyor. Ve SülükPRO. Karşısında cidden müthiş bir adam. El Hooligan. Bu adamın vuruşları cidden güzel. Adam tam bir psikopat D J. Ve hop, SülükPRO hızlı başladı. Tak. Hızlı başladı bugün. Ve müthiş bir yumrukta. Ve düştük, çok kötü. Cidden iyi bir vuruş. Abicim ya. Bu adam cidden iyi oynuyor.
Bu ne? Kalem çanta.
Abicim vur.
Müthiş bir hareket daha gelir mi? Bir vuruş daha. Ve signature geliyor.
Karınca
Bir vuruş daha. Hadi SülükPRO. Ve SülükPRO. Aa, değişmişti signature'ımız. SülükPRO müthiş bir vuruş. on beş. SülükPRO bir de finisher çekmek istiyor. Finisher. Müthiş bir hareket. bir, iki, üç, dört, dört, dört. İşte Pro. Rusev. Reagan Case. Neyse. Ee, neyse arkadaşlar, bu videoda o kadar. Eğer videoyu beğenseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. V V A serimize gelmeyi unutmayın. Sülük Pro'dan herkese iyi geceler.